Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle tüy desenli güzel bir yazma var. Geçen sezon almıştım bu yazmalarımı. Daha yeni kenarlarını tığlayıp videolarda kullanma fırsatı bulabildim. Bu yazmamın kenarında bugün sizler için güzel bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın markasını merak edenler için söyleyelim. Payidar marka. Şöyle göstereyim size hatta markayı da. Cenk ve Reyyan yazmanın fiyatları çok arttığında benim tercih ettiğim marka Payidar yazma oldu. Çünkü kalite olarak ve yumuşaklık olarak Cenk ya da Reyyan kadar iyi olmasa da gayet iyi bir marka. Yani özellikle böyle çok sayıda yapılıp hediyelik dağıtılması falan gerekirse eğer bu yazma markasını tercih edebilirsiniz. Naylon bir yazma değil, yine ipek türünde. Yazmamın kenarlarını ben iki zincir çekerek oyam için hazırladım, tığladım. Şöyle göstereyim. Tığladıktan sonra yazmamın kenarlarını ütüyle hafifçe düzelttim ki modelim daha güzel yerleşebilsin diye. Yazmamın kenar tığlamasını yazmamın zemin rengi olan bordo ipimle yaptım. Altın Başak marka 790 numara bordo. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerine yazmamın içerisinde bulunan renklerden birkaçını ayarladım. Onları da göstereceğim. Altın Başak marka yine 50 numara hardal sarısı. Altın Başak marka 356 numara yeşil. Şu yeşil tüy desenleri için. Bir de Altın Başak marka 45 numara turuncu ipim var. İçindeki renklere göre ayarladım. Kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler 20 numara ya da 21 numara tığ da kullanabilir ama ben bu ara hep 22 kullanıyorum. 22 numara tığ özellikle yazmanın kenarı tığlanırken delinme ihtimalini minimum tutan, en küçük numara olduğu için en az delinmeyi yapan tığ diyebilirim. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Bence çok güzel bir model ve bence bu yazma, buna benzer tüy desenli yazmaların kenarında yani başka daha uyumlusu yok diyebilirim. O kadar uyumlu. Hemen beraber yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle yazmamın kenarına. Bu yazmamı ilk kez kullanacağım. Yazmamın kenarına geldim. Hemen ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Yanındaki tığ battının altından giriyorum. Önce bir çıktım. Sonra iki çıktım. Sonra tekrar iki çıktım. Üstüne iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Aynı yuvayı kullanıyoruz yine. İkişer, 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 üç kere de çıktım. İki defa doladım. Yine üç kere de çıktım. Üç kez doladım. İkişer ikişer dört kere de çıkıyoruz. Yine üç kez doladım.
Yine 4 kere de çıktım. Toplam 6 tane bu şekilde trabzan örmüş olduk yan yana. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3 kez yine doluyorum tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bıraktım. 3. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer. Şöyle oldu. Üstüne hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Şöyle oldu. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Geri kalanında 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. 2, 2 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. 3, 4, 5, 6. Trabzanımızın üzerine 2 zincirli 6 tane kirpik yaptık. Burada son trabzanımı tutturduğum, son kullandığım tığ battının altından da bir sık iğne daha yapıyorum. Oyamın çimeninin temel şekli ortaya çıkmış oldu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptık. Şimdi hemen yanından yine 1, 2 zincir çektim. Yandaki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çekelim. Buradan bir defa doladım. Yanındaki tığ battıya geçtim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer 3 kere de 3 defa doladım. Yine 3 defa doladım. Toplamda bu şekilde 6 tane trabzan ördük. Şimdi yine 3 kez doluyoruz tığımızın ucuna ipimizi. Tığ battıya geldik. 1, 2 tane boşluk. 3. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer bu şekilde çıktık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım büyük trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Kalanına 2 zincir, bir sık iğne yaptım. Birinci kirpik. 2 zincir, bir sık iğne yaptım. İkinci kirpik. 2 zincir, bir sık iğne yaptım. 3. 2 zincir, bir sık iğne yaptım. 4, 5, 6 tane 2 zincirli kirpik ördüm. 7. sık iğnemde en son kullandığımız tığ battının altından. Henüz ütülenmedi. Elimizden yeni çıktı ama görüntüsü bence gayet güzel oldu. İnşallah beğendiniz. Ben şimdi hızlıca bu çimeni biraz arttıracağım. Daha sonra üst kısmın çiçekleriyle beraber devam ederiz. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur hazırlıyoruz. Ben yaptığım kısmı ütüyle hafifçe düzelttim. Siz de çiçekleri yapmadan önce çimeninizi ütülerseniz daha keyifli oluyor bence. Daha güzel görünüyor yaparken. Ben bu şekilde çalışmayı daha çok seviyorum. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Sarı ipimi kullanacağım çiçeğimi yaparken. İlmeğimi oluşturuyorum. Hemen şöyle çimenimde birinci çiçek yuvasına geldim. Şurada 5 zincir çekip bıraktığım bir yuva vardı. Burası benim çiçek yuvam olacak. Buraya sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Şu an tığımda bir ilmek var. Aynı yuvaya tekrar girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. 2 ilmek oldu. Aynı yuvaya girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. 3 ilmek oldu. Yine aynı yuvadan ipimi tutuyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 4 ilmek oldu. Bu şekilde 4 tane ilmek aldık. 2 2 2 çıktım. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Hemen şöyle dibimizde bir boşluk kalıyor. Bu boşluktan tutturalım. Onun yanındaki ikinci boşluktan yine ipimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Tığımda 2 ilmek oldu. Son boşluktan da giriyorum. Bunu örerken daha net görebilirsiniz. Şu şekilde yaptık. 3 oldu. 4 tane ile başlamıştım. İkinci sırada tığımda bir tane azalıyor. 3 ilmek kalıyor. Yine ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Birinci yuvadan kirpiğimi düğümledim. Yanındaki ikinci yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. 4, 3, bu sırada 2 tane ilmeğim kaldı. İkisini birden düğümledim. Tek bir yuva kaldı şu anda elimde. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. İpimi tutturdum. Şöyle oldu. Buradan geri dönüş yaptığımız için 3 tane bu tarafta, 3 tane de karşı tarafta ilmeğim olacak. Kirpiğim olacak. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçiyorum sık iğne ile.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kendi yuvasına 5 zincirimi tutturuyorum. Bana Instagram'da DM'den yaptım ama sizinki gibi olmadı diye fotoğraflar geliyor. Gelen fotoğraflarda yapılan hata hepsinde aynı şu şekilde oluyor. Bir yuvadan diğerine geçerken burada kirpiğimi sık iğne ile kapattım. Yandakine geçerken zincir çekmiyorum. Yine oraya da diğer yuvaya da önce bir sık iğne ile geçiyorum. Genellikle hep bu tarafı beşer zincir çekerek geçmiş oluyorlar ve bu tarafta bir yoğunluk oluşmuş oluyor ve kötü görüntü oluşmuş oluyor. Bu nedenle bir yuvaya girerken de sık iğne ile girdiğimizi unutmayalım. Yine 5 zincirimi çektim. Girdiğimiz yuvadan kirpiğimi düğümledim. En son bitirirken de alttaki 5 zincir çekerek yaptığım yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çektim üstüne. Burada ipimi hemen keseceğim. Bu şekilde oyam ortaya çıktı. Hemen diğerlerini de yapayım. Fazla iplerimi yakıp ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şöyle yazmamı açayım. Yazmamla çok uyumlu demiştim. Örnek gerçekten herhalde bu tür yazmalar için gerçekten en uygun modellerden bir tanesi. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.